Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde yine hücre zarı ve zardan madde geçişleriyle devam ediyoruz. Büyük moleküllerin taşınmasına geçtik. Büyük moleküllerin taşınması ilk dersten hatırlayacağınız gibi ikiye ayrılıyordu. Endositoz ve egzositoz olarak. Biz bu dersimizde endositoz ve egzositozun özelliklerinden bahsedeceğiz. İlk olarak büyük moleküllerin taşınmasında ne gibi özellikler var ona bakacağız. Büyük moleküller taşınırken arkadaşlar hücre zarının yüzey alanının büyüklüğü değişir. Yani yüzey alanı ya küçülür ya da büyür. ATP harcanır yine aktif taşımada olduğu gibi. Enzimler görev yapar. Yoğunluk farkı önemsizdir. Yani maddeler az yoğun ortamdan çok yoğun ortama da taşınsa, çok yoğun ortamdan az yoğun ortama da taşınsa her zaman ATP harcanacaktır. İlk olarak endositozla başlıyoruz. Endositoz katı ya da sıvı büyük moleküllerin hücre zarı tarafından besin kofulu oluşturularak hücre içine alınması olayıdır. Endo zaten iç demek arkadaşlar. Buradan aklınızda kalsın hücre içine madde alımı olarak. Endositozda hücre zarı koful oluştuğu için küçülüyor. Hayvan hücrelerinde endositoz gerçekleşebilirken hücre duvarı olan hücrelerde endositoz gerçekleşmez. Çünkü hücre duvarı endositoza engel olur. Bu önemli. Bunu unutmuyorsunuz. Endositozda hücre içine madde alımı iki şekilde gerçekleşir. Eğer katı maddeler hücre içine alınıyorsa fagositoz, sıvı maddeler hücre içine alınıyorsa pinositoz adını veriyoruz. İlk olarak fagositozla başlayalım. Fagositoz, hücre zarından geçemeyecek büyük moleküllü katı maddelerin yalancı ayak oluşturularak hücre içine alınması olayıdır. Burada yalancı ayak oluşumu önemli arkadaşlar, unutmuyoruz. Hücre zarı dışarı doğru yalancı ayak oluşturur ve hücre katı besini sararak koful içerisinde hücre içine alır. Pinositozda yine büyük moleküllü sıvı maddelerin cep oluşturularak hücre içine alınması olayıdır. Sıvı moleküller hücre zarıyla temas ettiğinde hücre zarı sitoplazmaya doğru bir çöküntü yapar ve pinositik cep dediğimiz bir cep oluşur. Zaten şekilde görüyorsunuz. Bu cep de boğumlanarak pinositik koful oluşturur. Bu sayede hücre içerisine sıvı madde alımı gerçekleştirilmiş olur. Fagositik kofullardan daha küçüktür pinositik kofullar. Bu da önemli, unutmuyoruz. Besinler endositozla hücre içine alındıktan sonra belirli metabolik faaliyetlere katılırlar ve daha sonra atık haline gelirler. Besin kofuluyla lizozom birleşerek sindirim kofulunu oluşturur metabolik artık oluştuktan sonra. Sindirim kofulundaki sindirim işlemi de bittikten sonra sindirim ürünleri sitoplazmaya geçer ve atık maddeler de hücre dışına atılır. Atık maddelerin hücre dışına atılması da egzositoz dediğimiz olayla gerçekleşir. Burada egzositozda sindirim kofulu ve boşaltım kofulu görev yapar. Hücreler koful içerisine büyük molekülleri yani atık maddeleri verir. Egzositoz olayıyla da hücre dışına atılmış olur.
Egzositoz olayında endositozdan farklı olarak hücre zarı büyür ve ATP harcanır yine. Salgı yapan bütün ökaryotik hücrelerde gerçekleşir. Yani endositozda ne demiştik? Hücre duvarı olan canlı hücreler gerçekleştiremiyordu. Egzositozda böyle bir şey yok. Salgı yapan bütün ökaryotik hücrelerde gerçekleşir. Egzositoz olayı prokaryotlarda gerçekleşmez arkadaşlar. Bu da önemli bir bilgi. Bunu unutmayalım. Hücreler egzositozla dışarıya mukus, enzim, hormon, reçine, eterik yağ, süt, sindirim atıkları gibi maddelerle dışarı atılmış olur. Son olarak endositoz ve egzositoz arasındaki farklar ve ortak özellikler var. İlk olarak ortak özelliklerine bakalım. Her ikisinde de zardaki açıklıklardan geçemeyecek kadar büyük moleküllü maddeler taşınır. Hücre zarının yüzey alanı büyüklüğünde değişime neden olur her ikisi de. Her ikisinde ATP harcanır, enzimler görev yapar ve her ikisi için de yoğunluk farkı önemsizdir. Farklarında endositoz hücre içine doğru olurken egzositoz hücre dışına doğru olur. Endositozda hücre zarı küçülür, egzositozda büyür. Endositoz hücre duvarı olan hücrelerde gerçekleşmezken egzositoz salgı yapan bütün ökaryot hücrelerde gerçekleşir. Bu ortak özellik ve farklar bizim için önemli. Karşınıza çıkacaktır sorularda. İyi öğrenin bunları. Hücre zarı ve zardan madde geçişleriyle birlikte ikinci ünitemiz bitmiş oldu arkadaşlar. Üçüncü üniteye geçiş yapmayacağız. Dönem başında ikinci üniteden başlamıştık biliyorsunuz. İkinci üniteyi tekrar videolarıyla tekrar edeceğiz ve soru çözüm videoları yapacağız. Buradan yine takip edebilirsiniz. İyi çalışmalar. Görüşürüz.